Kameraman durdu durdu. Vallahi ölüyorduk kameraman. Okey. Ubud. How much? How much? How much? Ya Ubud. Ubud, Ubud.
Okay.
Okay.
How much?
one hundred. You give me money. Okay, okay. You, no, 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 no. You. Bak. Ulan adam normalde otostop için durdu. Yanındaki o pezevenk tövbeler olsun yüz lira para istiyor. Okey, okey. Bak, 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 bak. Yürü. Yürü. Go. Ulan geldi işi bozdu adam ya. Lan sana ne? Sana ne? Okey yürü. Gir işine. Gir evine.
No.
Ulan adam duracaktı şey yapacaktı. Yürü.
I'm to go.
Ulan vallahi billahi nasıl sinirlendim lan. Adam güzelce insanına durdu. Sırf para istedi ya. Abi trafik sağ şeritten olduğu için, sağdan olduğu için otostop da zor. Bak mantık olarak bunu böyle yapmam gerekiyor değil mi benim mantık olarak? Ama şimdi bu el bana çok terse geliyor. Ulan bir de duruyormuş ha. Aha şu durur ama. Durmadı. Trafik, otostop çok ters. Güzel manzaralar çektik ama vallahi hava kararıyor. Dışarıda kaldık. Kameraman. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada öyle otobüs veya bir şey yok. Ya motorunuz olacak ya da arabanız olacak. Yani ikisi de bizden olmadığına göre bizim iman dolu göğsüm gibi serhaddimiz var. Bekliyoruz, otostop çekiyoruz. Hadi bir denk gelse. Sizin şansınıza, sizin artık iyi niyetinize, sizin sevginize, sizin ilginize. Şu araba falan durmaz abi ya. Nasıl araba arkadaş? Arabaya binse benim adam ayaklarımı bir görse şu anda. Kameraman ayaklarımızı bir göstersene bir. Of. Dur bekle kameraman, şimdi çekeceğiz. Bu adam taksi mi ama değildir ya. Ulan herkes bakıyor, bir durun be. El sallıyor bana. Sizin de içiniz fesatmış. Sizin yüzü suyu hürmetine durur mu dedim, yine durmadılar. Abi bekliyoruz ya. Yani acaba durduğumuz yer mi ters ki? Bilmiyorum. Hadi biraz daha yürüyelim abi. Belki burada adamlar duramıyorlar.
Ama kameraman şu yeşile bir bak ya. Şu manzaraya bir bak abi. Yürürüz burada ya. Kameraman bulduk. Nereden bineceğiz kameraman?
Atla.
Okey gel kameraman. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Ha muha can Hatice, muha muha can Hatice. Şarkıları bu kadar biliyorum ben ya. Ya şu anda var ya şarkı söylemek istiyorum ama bilmiyorum abi ya. Abi hep dram şeylerini biliyorum ben. Böyle eğlenceli bir şey bilmiyorum. Antep'in hamamları, uzundur tavanları, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Mihriban, mihriban, kalem elden düşüyor, kağıt oynuyor mihriban, mihriban, mihriban. Abi ben vallahi bilmiyorum ya. Çok güzel be kameraman. Harbi çok güzel be. Allah bu adamın var ya, ne işi varsa yardımcısı olsun ya. Roma'da gittik beraber, havalanı, havalanı, sana kırmızı çok yakışıyor, havalanı, havalanı. Kameraman ne abi, ben bildim bu. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde, gidersen git, git, gitme, masum değiliz hiçbirimiz. İstanbul, İstanbul olalı görmedi böyle. Burası mı? Okey, okey. Okey.
Thank you. Abi insanlık ölmedi. Bak bütün sinirim gitti abi. Orada var ya neyse. Meyveci de var ama kameraman. Şu hava kararmadan evi bulalım biz. Hadi şu yoldan gidiyoruz şimdi. Abi burada yaşanır mı ya? Etraf yeşillik şey. Yani buranın o çiftçi adam bizi böyle evi gibi bir şey, bir kulübesine davet etti. Bakalım gidiyoruz ama korkuyorum. Elinde böyle orak morak da vardı.
What is the name?
Oo, beef.
Beef, yeah.
Ha ya beef. Hi. How are you?
Nyoman, Nyoman.
Numan.
Yeah, Nyoman.
This is Koman Numan.
Yeah, Nyoman.
Nu
Komang, Komang Nyoman Sim Sim. No, number three.
Ha, Koman number three. Okay, I am Fevzi.
Fancy.
Fevzi. Fevzi. Fevzi.
Fancy.
Ha, Fevzi, my name is. Nice to meet you, Koman.
Where you stay?
Uh, Ubud.
Ubud.
Ubud. Uh, I am walking.
Walking.
But it's nice, very nice. You working in here?
Yeah, you walking here.
Oh, it's okay.
This, what is name?
Rice garden.
Uh, rice, rice garden.
Rice, rice, rice garden.
Rice, rice garden.
Yeah, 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 it's okay. It's nice. You uh, you sleep in here?
No, no. This, uh, uh, oh, this village is,
Where is the home? Plexus, ha, another here. Ha, it's okay. Burada e, adam burada, evi ben burada zannettim ama değilmiş. İneği var. Galiba burada bu böyle bir kulübe yapmış. It's okay. Thank you. Nice to meet you, Kuma.
yeah.
E, ha, Numan.
Nyoman, Nyoman, Nyoman.
Okay, Numan.
Uh, yeah,
E, can e, take yourself.
yeah, yeah.
Can I this is?
This. Okay, thank you.
Okay, thank you. Bye bye.
Oh, bye, bye, bye.
Kameraman gel. Kameraman dikkat et, bu güllerin dikeni batabilir. Yavaş. Ay. Yok bu gül değil de başka bir şey var ya. Kameraman dikkat. Thank you, Numan.
Yeah, thank you.
It's nice, Numan.
Nice.
Nice, nice. How old are you?
Uh, five, five, three,
Really? Oh.
five, lima, five, three.
Five three. Five three. Oh, very young. Where is the wife? Where is the where is the wife? Wife.
Five, uh, five.
Wife. Where?
Uh, home.
Home.
Uh, this, this, this walk is
Ah, home. Your son?
Ah,
Ha, okey okey. Ee, şey.
this walk. Yeah, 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 yeah.
Şey, şey, this is okey okey okey. Terzi.
So,
Okey. Şey, your son and daughter, son. Baby, kids.
uh, baby,
You baby?
baby three. Uh, number number two, uh, number one, this this married.
Three baby. Married. Yeah, okay.
Yeah.
Uh, number two,
Number two, this school, this university.
school university.
See, number three, this is uh S S S M A.
Number three is beleşçi.
This uh,
<laughs>
this is, is all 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 are you uh, one five.
One. Ha, okey, okey, okey.
Number number three. This
elli üç yaşında Numan. Ee, üç tane çocuğu var. En büyüğü evli. Biri üniversiteye gidiyor. Gerçi bunu siz de anladınız da ben anlatayım. Bir tanesi on beş yaşında. Onun mesleğini çözemedim de o büyük ihtimal haylazdır. Ben size söyleyeyim. Is okay Numan. Very young see. You very young.
yeah
Yeah. You very, I think the thirty-five.
yeah.
Three, five. You, I think three, five.
Three five. Uh, three five.
You very young. <laughs> I am very old.
Thank you.
You say I am uh, eight. You say I am eight. You say.
Same.
You say I am eight.
I don't know.
I don't know. This is uh, forty-seven.
Forty seven.
Yeah.
Forty seven. Oh
forty-seven. Yaşlıyım değil mi? <laughs> Okay, okay Numa. Thank you. See you Numa.
yeah.
Ya benim yaşımı tahmin et dedim ama kırk yedi yaşındayım dedim ama adam hiç şaşırmadı. Bence kırk yedi gözüküyor muyuz? Biz ne olduk biz ya? Biz ne olduk kameraman? Biz yaşlanıyoruz ya. Adamı ben kırk yedi dediğim zaman şaşırmasını bekliyordum. Hiç şaşırmadı kameraman. Yaşlanıyoruz kameraman. Çok gidilecek çok yerimiz var kameraman. Durmuyoruz. Please. Ha tamam çek. Kameraman yorulmadık mı ya? Tamam yeşillik güzel ama yorulduk kameraman. Hadi gidelim ya. Biz şimdi buradan nasıl bağlanacağız? Otostopu gündüz gözüyle yapmamız lazım. Otobüs yok burada kameraman. Motor yok. Hadi gidelim kameraman.
Güzel bir günün ardından bu videonun Endonezya Bali'nin Endonezya Bali turunun sonuna geldik. Bu güzel manzaradan sevgiler, saygılar. Nerede görüşmek üzere bilmiyorum. Bir sonraki videomda neresi olduğunu anlayacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlemeyi, videolarımı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Fevzi Erden, Endonezya Bali'den ayrılmak üzere. Kameraman, şimdi otostop zamanı. Hadi vakit kaybetmeden otostop çekerek kalacağımız yere gidelim. Siz de bu güzel manzaranın keyfini çıkarın. Kameraman, biz bu videoyu bitiremeyeceğiz galiba. Abi tam güzel bir manzara diyoruz. Bitişi burada yapalım diyoruz. Sonra giderken bir yer daha görüyoruz. Abi burası da güzel ya. Böyle tuğla bir binanın içerisinden, atıl bir binanın içerisinden yukarıdan pirinç tarlalarını görüyorsunuz. Güneşin batışı da karşıda, size bırakıyorum. Şimdi bu video bitsin mi? Sıkıldınız mı? Hala manzaranın tadına varalım mı? Bence bir de otostop görüntüsünü atalım ve bitirelim kameraman. Hadi manzaranın keyfini varın. Vallahi şu anda karanlık ama bu sefer de işçi abileri sağ olsun bizi aldı. Bu sefer kesin Ubud'a gidiyoruz. Ubud. Ubud, yeah. Ha, Ubud, thank you. Thank you. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Urfa'nı da geçti buradan Konyalı'nın biri. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. İstanbul, İstanbul olalı görmedi böyle keder.
Ankara'nın dumanına bak, yarimin taşına bak. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Yaşa Fenerbahçe, ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Dört yıl üst üste şampiyon olduk, Avrupa'nın kralı olduk. Siyahla beyaz ortak olmuş, Kartal'ın aşkı böyle doğmuş. Hadi hisset hislerimi, hadi hisset hislerimi. Adana'ya gidek mi, şalgamından içek mi? Adana'ya gidek mi? Biz gideriz Mersin'e, el alem gider tersine. Is okay? Ah, ah, thank you, thank you. <laughs> Vay be, iyi şarkı söyledim ha. İdare edin abi, bildiklerimi söyledim valla. I love you Bali, I love you Ubud, I love you Endonezya, Bali United. <laughs> Thank you. Thank you. Bye bye. Bekle bekle. Thank you, thank you. Hadi bay bay. Hadi. Have a nice day. Good night. Allah işini rast getirsin. Allah işinizi rast getirsin be. Ulan vallahi billahi var ya. Güzel bir gün oldu. Oh. Rahatladım artık abi. Kadın ilk başta korktu sarıldım diye ama hiç önemli değil abi. Ne yollardan geçecektik biz biliyor musun kameraman? Şimdi gidelim güzel bir duş alıp yatalım kameraman. Video bitti. Gerçekten bitti video. Eve geldik. Hadi bay bay.
Endonezya'dan <clears throat> Endonezya Bali'den ayrılıyoruz. Nereye gidiyoruz? Tayland'a gidiyoruz. Tayland'a niye gidiyoruz? Oradan aktarmalı başka ülkeye gideceğiz. O ülkeyi ise Tayland'da söyleyeceğim. Hadi Endonezya'dan gidelim.
Oh, every time is, every time is. You every time.
Ah, yeah, yeah.
Okay, goodbye.
Yeah, you too. Thank you.
Bye bye.
Thank you.
Abi burası böyle bir ev gibi, yoğun gibi bir yer. Her gün bu aile ben geçerken yemek yiyor. Ben de her gün bunlara laf çarpıyorum. Onun muhabbeti gidiyor.
You cry? Ah, cry. Where is the mom? Where is the owner?
Oh, what mama? Yeah. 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 Yeah,
<laughs> Yeah, cry, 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 cry.
boyfriend.
See you thinking yourself.
Thank you so much. Maybe come again.
Ya sen ne kadar Türk gibi davranıyorsun. <laughs> Okay, see you key on the door. You cry?
Yeah.
Ah, you like the money. <laughs> Where is your uh, husband?
Husband in the top.
Okay, see you.
Yeah.
Bye bye, see you. Endonezya Bali'den de ayrılıyoruz. Yine uğurlayanımız yok. Şimdi Tayland'a gidiyoruz. Oradan nereye gideceğimize karar vereceğiz.